Bu arada bizimle birlikte olan bir isme daha hoş geldiniz diyelim. Profesör Doktor Sayın Mustafa ILICALI, Ulaştırma Profesörü. Hoş geldiniz Mustafa Bey.
Hoş bulduk efendim. Hem size hem de konuklarınız, izleyicilere selam saygılar sunuyorum.
Anlayamadım.
Diyorum hem konuklarınıza hem izleyicilere selam saygılar sunuyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Süleyman.
Bizden de size selamlar, saygılar olsun.
Bizden de saygılar. Bilmukabele Sayın Vekilim.
Hemen şöyle başlayalım. Şimdi İstanbul'un taksi sorunu uzun zamandır çözülemeyen bir mevzu. Taksiciler başka bir şey söylüyor, belediye başka bir şey söylüyor ya da işte pek çok kişiden başka yorumlar alınıyor. Ama ortada bir sorun olduğu belli. İstanbul Büyükşehir Belediyesi yeni taksi sistemini ve 5000 yeni taksi önerisini bir kez daha UKOME gündemine getirdi. 10. kez gündeme geldi bu öneri ve bir kez daha reddedildi. İstanbul Taksiciler Esnaf Odası Başkanı Eyüp Aksu da halkla bizi düşman ettiniz görüşünü savundu. Ne dersiniz Mustafa Bey, bu sorun nasıl çözülecek? Ortada bir sorun var mı ya da ne dersiniz?
Evet ya, sorun var tabii, açık bir gerçek. Ben de açıkça 42 yıllık hocalığımı, yani olayı teknik bilimsel yönden bakarak 8 yıl Süleyman Bey gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görev yapmış vekil olsam da bu şekilde bu bakışla çözüme desteğim olsun diye bakıyorum. Hemen Çağla Hanım bir hafta önce tam ulusal bir kanalda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Ulaşım Başkanı, Taksi Ticaret Odası Başkanı, benim de bulunduğum ve bir İYİ Parti meclis üyesinin bulunduğu ortamda muazzam bir uzlaşma çıktı. Orada hatta şunu söyledim, o kayıtlarda var. Ya ne olur dedim değerli İstanbul Büyükşehir Belediyesi, red olacak bir daha bir şey getirmeyin yani. Önümüzdeki haftada hukumu olduğunu biliyordum. Burada çünkü bir uzlaşma oldu. Bunun üzerinden hareket edelim dedik. Ama maalesef yine yani o uzlaşmaya uygun hareket edilmedi. Burada taksinin tarafları fazla. Ben 2019'un yılında İstanbul Ticaret Üniversitesi'nde bir toplantı organize etmiştim. Bütün tarafları davet etti. Şoför, müşteri, teknolojiyle ilgilenenler, esnaf odası, devletin yetkilileri, Ulaştırma Bakanlığı, İstanbul Belediyesi 47 kişi imza koydu. Bakın burada eğer ben ne olur ya her şeyde bunu söylüyorum ve ben bundan tam 27 sene önce yani bir üniversitede daha genç bir akademisyenken belediyenin de Ulaşım Daire Başkanlığı görevindeydim. O zaman dedim bu taksiler boş dolaşıyor. Bunlara bir çağrı merkezi yapalım dedim. Ve bugün bu kadar ileri bir teknoloji var. Almış başını gitmiş. Biz bunu takside kullanamıyoruz. Yani işin özeti şu, müşteri memnuniyetinde sıkıntı oldu. Açık bir gerçek. Her gün televizyonlarda bu çıkıyor. Tamam, taksiye ihtiyaç olarak da ben kişisel olarak 42 yıllık tecrübemle diyorum. Taksiye ihtiyaç var ama taksiye ihtiyacı teorik bir çalışmayla değil. Yani normalde bu teorik çalışmaları yaptığınız zaman katsayılar farklı alırsınız. Birinde 50 çıkar, birinde 0 çıkar. Nitekim taksi Esnaf odası yaptırdı, ihtiyaç yok denildi. Belediye yaptırdı, bir yüksek bir rakam çıktı. Dedik ki dijitalleşmeye geçelim. Bu mobil uygulama sayesinde taksinin gerçek ihtiyacı da belli olur. Ve bu o yaptığımız 2019'daki toplantıda 47 kişi buna imza koydu. Yani birinci madde neydi? Müşteri memnuniyeti. Burada sıkıntı var. Bunu herkes kabul etti. İkincisi taksiye ihtiyaç var mı? Varsa bunu dijitalleşmeyle tespit edelim denildi. Yani teknolojiyle. Bunu yapamadık. Ya ben burada Sayın Cumhuriyet Halk Partisi'nin değerli milletvekili de var. Ya değerli vekilim, burada yapılması gereken iş şu. Şimdi siz sorsanız belediyenin yetkililerine size diyecekler ki ya biz dijitalleşmeyi yaptık, bütün taksilere taktık. Öyle değil yani, takside var ama kullanmıyor. Biz eğer müşteri de taksi arayan müşteri de taksici de bu sistemi kullanırsa hiç boş gezen taksi olmaz. Şu anda bile yani bu sıkışıklıkta boş gezen taksiler var. Neden? İstanbul 5000 kilometre kare. Beşiktaş'taki yolcu talebi başka, başka bir ilçedeki başka. Dolayısıyla bunu yani ben orada rica ettim, ne olur bir kere daha bu geri gelmeyecek şekilde bir şey yapalım. Yani özeti şu: taksinin bütün paydaşları, özellikle taksi esnaf odası, diğer kimse paydaşlarıyla Büyükşehir Belediye'miz bir çekirdek ekiple bir toplantı yapacak, yol haritasını koyacak. Ben hatta orada yani Süleyman Bey döndüm sola döndüm, dedim ki Taksi Esnaf Odası Başkanı'na dedim ki bu şekilde ortak akılla bir yol haritası hazırlansa, gelse siz o konuda buna ben evet diyeceğinizi düşünüyorum. Tabii ki hocam evet deriz. Özeti şu: İstanbul'da 16 milyon yaşayan insan var. İstanbul'un trafiği her geçen gün kötüye gidiyor. Ben sabah kalktığım zaman hemen bir trafik değerlerine bakıyorum. Toplu ulaşım, yolculuk değerlerine bakıyorum. Pandemi öncesini neredeyse yakaladı toplu ulaşım ama trafikte acayip bir artış oldu. Bu da şundan dolayı, yani pandemiden dolayı sosyal mesafe endişesiyle vatandaşların %10'u toplu ulaşımdakilerin, bunu teyit ettim. Zamanınızı almamak için burada rakam vereyim. En ılımlı rakamı söylüyorum, 500 bin. Belediyenin yöneticisi bunu 1 milyon diyor. Yani 500 bin olsa İstanbul trafiği birdenbire %50 arttı. %50 artınca hızlar düştü. Her gün ben de trafiği.
Mustafa Bey, şunu soracağım size net olarak, İstanbul'da taksi sayısı yetersiz mi?
Evet.
Yeni taksilere ihtiyaç var mı?
Şöyle, şimdi İstanbul'da taksiye ihtiyacı net olarak söyleyebilmemiz için bir çalışma yapmak lazım. Yani bana göre, benim gözlemime göre var. Ama diyoruz ki onun yol haritası da belli. 47 paydaş buna imza attı. Dijitalleşmeyi 4-5 ay kullandığımız an %100 zorunlu hale getirirsek, bunun içinde devlet ve yerel yönetim tedbirlerini alırsa, ben 5-6 ay sonra size İstanbul'da ne kadar taksiye ihtiyaç olduğunu o an için söyleriz ve bunu Aralık ayında bir dahaki sene için şu kadar. Hiç bu artık tartışma konusu olmaz.
Dolayısıyla taksinin tespitini, yani ihtiyaç tespitinde bir sıkıntı yaşıyoruz. İkincisi de yaşanan bu trafik sıkıntısı süreleri uzattığı için bir taksinin duraktan kalkıp yolcuyu götürüp getirmesi bu pandemi öncesine göre 2 kat alıyor. Yani hız 10 kilometrenin altında. Geçen gün ben bir Mecidiyeköy'e, Taksim'den Mecidiyeköy'e gelirken 3 kilometre yolu 75 dakikada aldım. Herhangi bir özel bir durum yoktu. Herhangi bir kaza durumu falan yoktu. Yağan yağışlarla, değişen iklim koşullarıyla bu daha da düşecek. Hissedilen trafik daha artacak. Onun için benim şu anda Büyükşehir Belediyesi'ne tekrar bütün taksinin paydaşlarına bir tarafsız bir bilim kimliğimle diyorum ki ya bu ayı da kaçırdık, Ekim ayını. Kasım ayından önce ya ne olur bu bir çekirdek ekip gelsin. Buradaki değerli konuklarınız da buna şahit olsun.
Peki Mustafa Bey, son bir dakikamız kaldı.
Bizi izleyen herkes şahit olsun. Bunun bir yol haritası,
Süleyman Bey'e bir söz vermek istiyorum bu noktada Sayın Vekile.
son tamamlıyorum. Yani bunun yol haritasını yaparsak, bunu bu şekilde getirirsek ben size açık net olarak söylüyorum. Bütün paydaşlar UKOME'de olsun, gerekirse mecliste bir karar olursa İBB meclisinde hepsinin olumlu yaklaşacağını biliyoruz.
Peki.
Ve ben inanamadım. Yani belediye bunu tekrar reddedileceğini bile bile aynı sistem getiriyor. 5000 taksi. 5000 taksiyi bugün koyduğumuz zaman bu
Peki Mustafa Bey, süremizi açtık. Süremizi açtık. Sayın Vekile de bir söz vermek istiyorum izninizle.
zarar.
Çok kısa Süleyman Bey.
Teşekkür ederim. Buyur.
Hep sizden çok kısa rica ediyorum ama kusura bakmayın Süleyman Bey, buyurun.
Geçmişten doğan hakkımı mı kullanayım yoksa şu andaki konu hakkında mı konuşayım?
Şu andaki konu hakkında konuşursanız daha memnun olacağım.
Benimle ilgili bir şey demeyin Sayın Vekilim.
Zaten süremiz kalmadı çünkü. Yeni bir tartışma daha açmayalım.
Yok, yok. Şimdi Mustafa Bey merhaba. Şimdi yaşanan olaylara bakmak lazım.
Merhaba.
Şimdi UKOME. UKOME'nin oluşturan sayı İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Cumhuriyet Halk Partisi kazanmadan önce, kazanmasından önce AK Partili belediye varken UKOME'de sayı olarak belediye yetkililerinin sayısı kaçtı? Valilik tarafından gönderilen, merkezi yönetimden gönderilen kişilerin sayısı kaçtı? Ne değişikliği yapıp da belediye görevlilerinin sayısı azaltıldı ve artık oradan karar çıkmama haline girdi. Birinci sorum bu. İkinci sorum şu. Mustafa Bey, tabi bu soruyu siz yanıtlamayın. Sizle ilgili değil. Birinci soru da sizle ilgili değil. Bakınız, benim iki çocuğum var. İstanbul'da okuyor.
Süremizin de bittiğini tekrar hatırlatayım ben.
Biri üniversitede okuyor. Biri ve şu var. Yani akşam üzerleri dershaneden gelirken, okuldan gelirken taksi bulamıyor.
Cevap hakkım var.
Mustafa Bey taksi bulamıyor. Kaç yıl öncesindeki taksi sayısıyla şu andaki taksi sayısı aynı değil mi?
Tabii tabii.
Aynı değil mi? Aynı.
Peki.
Bu yolu
Peki.
Ben bir cevap hakkımı kullanayım.
çözüm bulmamız gerekiyor. Bir cümle daha söyleyeceğim. Bakın
Bir cümle daha alayım çünkü vaktimizi tamamıyla aşmış durumdayız. Buyurun.
Cevap vereceğim.
şimdi
Süleyman Bey'e cevap vereceğim.
Türkiye'de Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki cebinizden 5 lira para çıkmayacak. Ben yol yaptıracağım, köprü yaptıracağım, havaalanı yaptıracağım. Yap işlet devret. Yani yap işlet soy modeli. Vatandaşların vergilerini 25 yıl çocuklarının, torunlarının vergilerini belirli beşli çeteye verme sistemi.
Peki.
Bir örnek vereyim size.
Çok teşekkür ediyorum.
Rahmetli Özal, bakın bir Çağla Hanım, son şey.
Ben bir cevap verebilir miyim Çağla?
Rahmetli Özal Aydın
Çünkü
Süremizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
İzmir
cevap vereyim, çok güzel soru sordu.
arasında 6 liraya 6,5 liraya yapılan genel bütçeden yol yaptı. Ama şimdi Aydın'la Denizli arasında ve garanti ödemeli 66,5 liradan şimdi yol ihalesi yapıldı.
Teşekkür ediyorum. Süleyman Bey teşekkür ediyorum.
Beşli çeteye peşkeş çekiliyor memleketin vergileri.
Süleyman Bey cevap hakkı verir.
Bir cümle alayım Mustafa Bey.
Ben Çağla Hanım, Süleyman Bey çok sorusuna teşekkür ediyorum. Şimdi UKOME'de Ulaştırma Bakanlığı şu anda Marmaray'la beraber 100 kilometrelik banliyö hattıyla İstanbul'un metro hattını ikiye katlamış. Bugün 100 kilometre daha yapıyor. Yani şöyle bir düşünün. Bu kadar işin içine girmiş
M harfi mi var, U harfi mi var?
Peki.
bir bakanlık,
Onda bile
Çok özür
bir
ayrımcılık yaptı
diliyorum.
dakika işin içine
Mustafa Bey.
Araya girmek durumundayım.
bu kadar bakanlığın muhakkak UKOME'de de temas olması lazım.
Ne yazık ki bizim de bir akışımız var. Çok özür diliyorum. Karşılıklı konuşmanızı elbette isterdim. Bu konuyu daha derinde konuşmak elbette isterdim Mustafa Bey.
Kanunun bunun içeriğine bakılırsa nasıl oluşacağı belli.
Çok teşekkür ediyorum.
Yani
Sayın Süleyman Bülbül, Sayın Profesör Doktor Ahmet Akın ve Sayın